Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Motolux Vitange S 50 cc. Şu an 50 cc'lik arkadaşlar ve rodaj ayarında daha. Şöyle hemen göstereyim bunu da. 165 kilometre arkadaşlar. Bir depoyla, şu an depoyu daha yeni fullledim. 2 kilometre anca gitmişimdir. Bir depoyla ne kadarı yol gittiğini göstereceğim size. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şu motoru ilk aldığımda 170 liraya fulllemiştim. Motor zaten daha sıfır. 3 litre almış arkadaşlar o zaman. Şöyle göstereyim. 3 litre almış arkadaşlar. 1 litre de biz koymuştuk. 4 litre. Bu da benim bugünkü aldığım mazot fişi. Benzin fişi. Bakın arkadaşlar, 210 lira. 4 litre 40 gram almış. 400 gram almış. Yani 4,5 kilo falan almış arkadaşlar. Ortalama 1 lira küsuratlı, 1 lira 30 kuruşa falan geliyor yakıt arkadaşlar.